Oh be. Demek evi hanımlara bıraktın ha?
Anne ve kızlar hasret gidersinler değil mi?
İnce düşünürsün bilirim.
İnce düşünürüm değil mi? Düşünürüm de neye yarar? Hı?
Yakında mühim kararlar alman gerekecek ortak. Mesela dava sonuçlanınca ne yapmayı düşünüyorsun? Ne olacak?
Ne gibi ne yapmayı düşünüyorum?
Yani evden ayrılacaksın herhalde. Hani aslında ev senin ama...
Canım bunun ne önemi var ki Teo?
Yani.
Yasemin istediği kadar oturabilir o evde.
Ev tutacaksın o zaman.
Evet, herhalde öyle gözüküyor. Bak, belki de artık hayatımda benim kökten bazı değişiklikler yapma vaktim geldi.
O ne demek öyle?
Ne?
Ya o ne demek öyle? Korkutma beni Necdet ya.
Bayağı değişiklik işte, her anlamda. Benim buna hakkım yok mu? Ya adam, ben senden kurtulamayacak mıyım? Allah Allah.
Hayır efendim, kurtulamayacaksın. Sahiden neymiş bu değişiklik?
Ya bilmiyorum. Ama ben sıkıldım artık her gün aynı şekilde yaşamaktan. Her sabah kalk, bu pastaneye gel, her akşam eve dön. Hep aynı şey, hep aynı şey.
Orası öyle.
Öyle tabii.
Ha bu arada Güzide evine dönmüş.
Sen nereden biliyorsun?
Lale söyledi. Ha, görüşüyor onlar. Dün öğle yemeği yedi bunlar birlikte. Babası birlikte çalışalım demiş.
O ne demiş?
Kararsızmış.
Görüyor musun bak? Güzide sonunda ailenin erkeklerini dize getirmeyi başardı.
<laughs>
Hadi.
Çak.
Girin.
Anne.
Gel kızım.
Sana hep birlikte kan vereceğimizi söylemeyi unuttum. Hepimiz. Ben, Necdet, Ahmet ve Rüya.
Unuttun ama ben biliyorum zaten. Kan alınmadan o rapor nasıl çıkar?
Bugün işlemin nasıl yapıldığını öğrendim.
Hı hı.
Kollarımıza damga vuracaklarmış.
Rüyanın da mı?
Rüyanın da.
E bu kadar da fazla artık.
Hı hı.
Geçecek bunlar. Geçecek, üzülme.
Günlerdir beklenen ve gerginliğe sebep olan Demokrat Partililerin siyasi haklarının iadesini öngören yasa tasarısı Senato Komisyonu'na iade edildi. Adalet Partisi'nin verdiği af teklifi yine Adalet Partililerin oylarıyla geri çekildi. Meclis tarihinde ilk defa Mayıs ayında tatile girdi. Af tasarısı da seçime kadar rafa kaldırıldı.
Rıza amca çok üzülmüştür şimdi.
Ya neredeyse tamam diye bakıyordu.
Aramak da lazım.
Seçim ertelendi diyor ama bu iş tamamen kapandı.
Tabii canım.
Bitti.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.